Niye uyandırmıyorsun Hülya? İşe geç kalıyorum işte.
Saatini kur Kadir. Her sabah ben mi uyandıracağım seni?
Saatle uyanamıyorum Hülya. Sivrisinek vızıltısı gibi bir şey ya.
O zaman yeni bir saat al kendine. Hoş geldiniz Afife Hanım.
Hoş bulduk efendim.
Hoş geldiniz.
Nihayet yüzünüzü görebildik.
İşe geç kaldı da ondan.
Nasılsınız efendim?
Ah, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok şükür efendim. Neyse, önemli olan Zühtü Bey görmesin.
Gel oğlum, 2 dakika oturuver Afife Hanım'la. Çok merak ediyorlardı seni.
Bırakın çıksın. İşten kovulacak durduk yere.
Kovulmaz, kovulmaz. Gel, gel. İşte benim aslan oğlum. Ne yakışıklı değil mi? Maşallah sana canım benim aslanım.
Anne, anne, anne.
Anne diyen dillerini yesinler senin.
Şımart şımart.
Efendim çok memnun oldum. Bilahare daha sonra görüşür, uzun uzun sohbet, muhabbet ederiz efendim. Çok bahtiyar oldum.
Ben de evladım.
Bilahare efendim, bil mukabele efendim, bilhassa efendim, bil müzakere efendim. Şen ve esen kalın, hürmetler, hoşça kalın efendim.
Güle güle Kadir'ciğim.
Ah, çok beyefendi bir oğlunuz var efendim.
Ya öyledir. Çok beyefendidir, çok.
Efendim, bugün eşimin iş yerine gitmeyi düşünüyorum. Eğer Şişli'de işiniz varsa sizi şoförümle bırakabilirim.
Biz esasında Eyüp Sultan'a gitmek istiyorduk ama...
Bahriye. Yok efendim yok. İşimiz yok, sağ olun.
Peki o zaman.
Kadir Bey gelmediler mi hala?
Gelmediler efendim. Sanırım gene İstanbul trafiğini bahane edecek.
Yes, Mr. David. Yes. The number you have dialed cannot be reached at the moment. Yes, Mr. David, please try again. Evet, I can, yes I am. Ayrıca back to the future, Mr. David. Okay, okay, bye, bye. Günaydın efendim.
Günaydın.
Mr. David'le sabah 6'dan beri telefonla konuşuyoruz efendim. Amerika'da saat farkı olduğu için sabahın köründe arıyor tabii.
Şu an orada gece 12 Kadir Bey. Mr. David sizi gece 12'de mi arıyor?
Arıyor efendim, arıyor. İş yaptığımız insanlara bizi aramayın mı diyelim? Onlar tabii ki arayacaklar, biz de tabii ki cevap vereceğiz. Saat kaç olursa olsun.
Doğru. Demek ki erken saatlerden beri çalışıyorsunuz.
Aman efendim, istirham ederim. Görevimiz, çalışacağız tabii.
Bravo. Bravo.
Zühtü Bey, Every Way That I Can bir şarkı ismidir. Back to the Future ise bir film ismidir.
Evet efendim, biliyoruz. Ama müşteriyle ilişkilerimizi sıcak tutmalıyız efendim. Ben Mr. David'e Sertab Erener'i tanıyor musunuz dedim. O da bana Sertab Erener kim dedi. Hani dedim Eurovision şarkı yarışmasını kazanmıştı. Every Way That I Can adlı parçayla dedim ödül almıştı, hatırladınız mı dedim. Evet hatırladım, teşekkür ederim. Yes of course dedi yani.
Tabii tabii. Müşteriyle sıcak ilişkiler kurmak önemli.
Peki bu the number you have dialed olayı nedir? Her İngilizce konuşmanızda bu cümle mutlaka var.
Efendim altı üstü teneke kutu ithalatıyla uğraşıyoruz. Elbette üç aşağı beş yukarı aynı cümleler geçecektir.
O cümlenin teneke kutuyla ne alakası var?
Egzotik çaylar hakkında hazırladığım raporu incelemek ister miydiniz efendim?
Neticelensin bir göz atarım.
Tabii efendim, nasıl arzu ederseniz. Ersan Bey, buyurun çıkalım. Zühtü Bey'in işleri vardır.
Bir saniye.
Ersan Bey, buyurun. Konuşmakla olmaz, işlerimiz bitmez. Çalışmamız lazım. Buyurun Ersan Bey.
Kadir abi.
Ne var?
Rafi'yi işe almışsın.
Ben almadım, kendi girdi.
Ben de sizin evde çalışmak istiyorum. Bu iş bana göre değil ya.
Defol git başımdan dombili, bir de seninle uğraşmayayım şimdi.
Bak gider Zühtü Bey'le konuşurum vallahi, her şeyi anlatırım ha.
Sıktınız ama siz de be. Anlatırsan anlat. Sonra da Kadir abim var deme, kafanı kırarım, gözünü oyarım.
Bilgisayarı kullanabilir miyim?
Maalesef Ersan Bey, Windows'lar kapalı. Ayrıca güç kaynakları devre dışı ve ana kumanda merkezinde arıza var.
Siz küçükken çok fazla uzay yolu seyrettiniz galiba.
Evet. Arkadaşlar çocukken bana Kaptan Kirk derlerdi.
Kadir Bey, internete girmem lazım. Yapılacak EFT'ler var.
Eskiden internet mi vardı Ersan Bey? Rafi'yi kovdurmasaydınız o şimdi gider yapardı.
Rafi de sizin gibi işlerimi aksatıyordu. Sizin sonunuz da onun gibi olacak.
Şu an bilgisayarda benim işim var.
Ne işiniz var?
İnternete gireceğim.
Niye?
Size ne? Sörf yapacağım.
Kızım şunu fakslayıver.
Şirketteki internet sörf yapmak için değildir Kadir Bey. Lütfen sörfünüzü boş zamanlarınızda evinizde yapınız.
Ersan Bey, ben sörf derken internetteki sörfü kastetmedim. Rüzgar sörfünü kastettim. Efendim, tam 1000 adet rüzgar sörfü tahtası ithali için Çinlilerle bazı yazışmalar yapıyorum.
Sörf tahtası mı?
Evet, ne yapacağız sörf tahtasını?
Siz hiç Alaçatı diye bir yer duymadınız herhalde Ersan Bey. Alaçatı denilen bu cennet beldemiz sörf yapmak için muhteşem bir yerdir. Ve her sene oradaki sörf talebi artmaktadır. Birilerinin bunlara sörf tahtası satması gerekmektedir. İşte o birileri biziz Ersan Bey.
Bravo. Açıkları çok iyi yakalıyorsunuz.
İzninizle. Mikiyaku sörfüyüz tahtayı salacati. Miu nikiyamu yinkang.
Hani hiçbir şey yazmıyorsunuz?
Oho, gönderdim bile yunk. Ulan ne egzotik çay var ortada, ne sörf tahtası. Yakında kesin sorarlar.
Göreceğiz bakalım sörf tahtalarını. İzmirli adama Alaçatı'yı öğretiyor.
Bir internet çıkardılar, başıma iş açtılar. Nasıl giriliyor bu internete? Çinliler internetin neresinde?
Ana kumanda merkezinde arıza varmış. <laughs> Önündeki şeyi uzay gemisi sanıyor.
Bu Ersan başıma bela olacak.
İpliğini pazara çıkaracağım. Dur sen. Oo Afife Hanım.
Afife Hanım mı? Allah!
Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Ersan Beyciğim. Siz nasılsınız?
İyiyiz, çalışıyoruz işte.
Hanım kızım siz nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim evladım.
Hangi rüzgar attı böyle efendim?
Zühtü Bey'le bugün Paşa dedemin kabrini ziyaret edeceğiz de.
İçerideler efendim, buyurun.
Teşekkür ederim.
Ben açayım şöyle kapıyı size. Berrin, ben Nilgün Hanım'ın yanındayım.
Ulan bunlardan saklanacağız diye kafayı yarayacağız bir gün ya.
Gel bakalım, bunları da öğrenmeden hiçbir şey olmuyor. Hadi bakalım. Do, mi, sol, do, si.
Merhaba Hülya. Nasılsın Yeşil Papağanım? <laughs> Hoş bulduk Hülya.
Hoş geldin hayatım.
Bu kadın yine mi burada Hülya?
Şan dersleri veriyor.
Bir şan dersimiz eksikti yani.
Kadir, galiba annen kayıp.
Nasıl yani ya?
Bugün tek başına Eyüp Sultan'a gitti.
Eyüp Sultan'a mı?
Evet, baban da onu aramaya arkasından gitti.
Sonuç?
Sonuç kapıda. Açsana.
Sen aç Hülya, Zühtü Bey olabilir.
Kadir. Ne oldu baba?
Her yere baktım. Galiba anneniz kayıp.
Ha?
Aa.
Anlıyorum memur bey. Teşekkür ederim. Eğer bir haber alırsanız hemen haber verirsiniz bize, değil mi? Sağ olun. Ha memur bey pardon, bir şey daha sormak istiyorum. Annemin başına ne gelmiş olabilir? Yani böyle annem gibi evinden gidip de sonra bir daha gelmeyen yaşlı kadınların akıbeti genelde ne oluyor? Hı? Organ mafyası mı? Aman memur bey, ne olur hızlandırın şu aramaları. Bir an önce bulun annemi. Tamam, teşekkür ederim. Halledin bu işi yani, ne olur. Tamam, sağ olun. Sağ olun memur bey.
Ah Bahriye, ah Bahriye. Ya ne işin var senin Eyüp Sultan'da? Alacaklar böbreklerini, böbreklerini. Her şeyini alacaklar.
Korkma baba korkma, merak etme. Sapasağlam gelecek annem.
Evet baba ya, kim ne yapsın annemin böbreğini?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Baba, babaannemi kurtarsınlar. Ben ona çok alıştım.
Tamam canım.
Kurtaracaklar kızım, kurtaracaklar, merak etme.
Hadi kızım sen çık yukarıda kitabını oku.
Babaannem aklımdayken nasıl okuyayım anne ya?
Hadi Ceren'im hadi.
Yok. Bu böyle olmaz. Ben gidip bir daha bakacağım.
Baba nereye gideceksin, nereye bakacaksın?
Ya Eyüp Sultan taraflarına bir daha bakacağım işte.
Baba iki kere gittin geldin, öyle dolaşmayla bulunmaz. Koca şehir burası.
Tabii ya, hadi gel baba gel. Geç otur şöyle, geç.
Ya böyle eli kolu bağlı oturmak çok dokunuyor bana. Ne yapmamız lazım? Bir şey yapmalıyız.
Ah anne ya, bir telefon etse bari.
Numaramız yeni, aklında tutamaz ki.
Eski bir numara çevirsin. Arasın birisini ya. Ama akıl etmez ki.
Tamam baba sakin ol. Hani bir kere daha kaybolmuştu ya, sonra kendi çıkıp gelmişti.
İyi de o zaman pazardan dönerken kaybolmuştu. Şimdi koskocaman İstanbul'da kayboldu ya.
Tanıdığımız kim var bir düşünelim. Belki onlara gitmiştir.
Daha evi bulamıyor. Oraları nasıl bulsun?
Ay, belki annemlere gitmiştir.
Oğul ya ne duruyorsun, kalk bir telefon et o zaman.
Tabii tabii. Geldi.
Anne.
Annem. Allah'ım şükürler olsun.
Merhabalar, nasılsınız? Ben ne yaptım ya patron?
Tamam anne, bir haber alırsak hemen ararız. Tamam. Hadi iyi akşamlar.
Polis organ mafyası mı dedi Kadir abi?
Sus Rafi canım, sus.
O bünyeyle ameliyatla kaldıramaz Bariye teyze.
Rafi, uzatma. Şimdi ekmek bıçağıyla sana bir ameliyat yapacağım, aklın başına gelecek.
Ay, iftar vakti de geldi.
Hadi bugün sofra benden olsun. Ne de olsa uşak benim.
Ben aç değilim. Siz yiyin.
Ben de aç değilim.
Ben de değilim.
Vallahi ben kurt gibi açım. Ben bir dolaşıp geleyim.
Al canım. Okundu. Allah kabul etsin.
Sağ ol Hülya.
Ben şunu babama verip geliyorum.
Tamam. Ne yapsak ya? Nereye gitsek? Nereye baksak?
Kadir, sana yiyecek bir şeyler hazırlayayım mı?
Ne yiyeceği Hülya? Annem kaybolmuş, ne yiyeceği?
Tamam canım, tamam, üzülme. Bulunacak.
Ya bulunamazsa Hülya?
Bulunur, bulunur.
Ne olmuş olabilir ya? Ya başına kötü bir şey geldiyse?
Ne olur bak, aklına kötü kötü şeyler getirme canım.
Babam da perişan oldu ya.
Çok. Baba nereye?
Ben gidip bir bakayım. Oturamam böyle.
Dur baba, ben de geliyorum.
İyi. Hadi gidin bir daha bakın.
Geç baba.
Ne oldu Kadir?
Babaannem nerede dede?
Yok kızım. Her yere sorduk.
Hiçbir yerde yok Hülya. Hiçbir yerde yok.
Ay Allah'ım yarabbim. Annem.
Anne! Anne! Annem geldi. Merhaba, neredesin anne?
Biraz kayboldum da.
Anne nerelere gittin ya?
Kadarını anladık, hadi geç geç.
Geç anne, geç, yorulmuşsundur. Annem.
Ben oradan bayağı yürümüşüm.
Anne sen de amma yürümüşsün. Eyüp neresi, Sultanahmet neresi yani?
Bizi çok korkuttun babaanne. Hiç bulunmayacaksın sandım.
Yavrum ben de çok korktum.
Ya ne yürüyorsun bilmediğin şehirde? Bindiğin dolmuşun tersine bineceksin. Aynı yoldan geri geleceksin. Hepsi bu.
Evet anne sen devam et sonra.
Sonra bir Ramazan çadırı gördüm. Girdim içeri. Mis gibi etli nohut kokuyordu. Yanına da et suyu bir pilav yapmışlar.
Ya biz burada telaştan bir bardak suyu zor içtik. Bahriye Hanım Ramazan çadırında sefa sürüyor.
Olsun baba, bir şeyler yesin kadın. Aa.
İnsan bir telefon eder ya.
Telefonum var da sanki.
Anne sen de keşke polise falan gitseydin ya.
Ah oğlum bir tane gördüm. Tam yanlarına gidiyordum arabayla uzaklaştılar.
Hadi babaanne anlat sen.
Evet anne devam et sonra.
Sonra pilavın ortalarına doğru Ziya Halit Paşa yalısı nerede diye birilerine sordum. Belki bilirler diye. İsmail de yanımda oturuyordu.
İsmail kim ya?
İsmail mi? Beni buraya getiren çocuk.
Buradayım.
Ha, işte İsmail bu. Sağ olsun biliyormuş buraları, getiriverdi beni.
Öyle mi? <laughs> Gel, gel delikanlı gel. Geç şöyle otur gel. <laughs> Sağ olasın. Gel koçum gel. Otur çekinme. <laughs>
Allah senden razı olsun genç.
Sağ olun Kudret amca.
Aa, dedemin ismini nereden biliyorsun sen?
Yolda Bahriye teyze hep ay Kudret çok kızacak, ay Kudret çok kızmıştır diyordu, oradan biliyorum.
Hadi hadi bırakın dalga geçmeyi de doğru düz bir şeyler yiyip iftar yapalım ya. Oğlum sen de bu akşam bizim misafirimiz ol. Yemeğini ye, sonra gidersin, tamam mı?
Tamam.
O zaman biz hemen bir şey hazırlayalım. Kadir bana yardım et.
Edeyim Hülya.
Ceren nerede?
Ona mutfakta yedirdim baba. Yukarıda ders çalışıyor.
İsmail, iftar çadırında pek doymadın galiba. Ortalıkta ne varsa sildin süpürdün maşallah.
Bırak rahat yesin çocuk.
Yok baba, ben bir şey demedim yani, rahatsız olacak o yüzden şey yaptıydım da.
Pırasa yiyor musun abi?
Evet diyorum.
Sen çok yedin. Al çocuğum yavrum.
Turşunun suyunu içecek misiniz bari teyze?
Yok yavrum. Al.
Onu ben...
Al canım.
Sağ ol.
Bu babama da sinir oluyorum yani Hülya. Benim yemeğimi niye veriyor herif ya?
Ay Kadir boş ver ya, çocuk anneni bulup getirdi. O da senin teşekkürün olsun.
Yeteri kadar teşekkür oldu zaten Hülya. Yeteri kadar oldu. Ama ayıp denilen bir şey var ya. İnsan misafirlikte bu kadar çok yemek yer mi? Baksana herif ne var ne yok hepsini yaladı, yuttu, sildi, süpürdü ya.
Galiba fakir bir ailenin çocuğu. Bak Ramazan'da ne güzel sevaba girdik.
Ha, biz sanki çok zenginiz Hülya.
Zenginiz dedin de yarın galiba senin maaş günün değil mi Kadir?
Hiç de unutmazsın Hülya.
Unutmam tabii. Bir sürü ihtiyaç birikti. Bulaşık deterjanı yok, çamaşır deterjanı yok. Her şey bitti.
Onlar kolay canım, hallederiz.
Ayrıca kredi kartı ekstremiz de geldi. Sürekli minimum miktar ödüyoruz Kadir. Bunu kapatmamız gerekiyor.
Tamam Hülya, tamam öderiz, hallederiz.
Oha!